Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyun Zekisi. Ee, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Natural Disaster Tower oynuyoruz. Bu arada bize bir tsunami geliyor. Aa, sanırım yıkılacak. Oo, alta baksanız her yer yıkıldı. Aa, çöküyor. Deprem oluyor. Aa, yardım edin. Help me. Help me. Bu arada Robux çekilişini kazananlar size söyledim. Freddy Fazbear ile Legend Tura iki bin on bir sanırım. Adını tam hatırlayamıyorum ama aa, düştüm yere. Aa, öleceğim sanırım, öleceğim. Aa, ama ölmedim. <laughs> Kazandım arkadaşlar. Ee, kazananlar Legend Tura iki bin on bir ile Freddy Fazbear'ı. Onları Robux, iki Robux'unu attım. Videodan sonra göstereceğim. Hatta şimdi göstereyim. Evet, grubumuz yüz beşte Ghost Tribe. Şu an e, yeni arkadaşlık rozetleri geldi bu arada. E, şu bölümden Games'den New Map Türk oyun yeri. Bu bölümden e, Store bir aylık arkadaş ekleme alabilirsiniz. Bu arada ben de yanlış yere girdim. Kendi grubuma şu an giriyorum. Ee, ilk önce şuradan Groups bölümüne tıkladığınızda siz de bir sürü grup katıldıysanız tabii ki de benim grubumu açıklamaya bırakırım. yüz beş T Ghost Tribe. E, buradan ben Configure gruba basıyorum. Bir beklerseniz. Ha, bu Configure gruptan um, Apple, e, buradan Revenue, şu an hiçbir Robux gelmedi çünkü hiç kimse almadı. E, Sales bölümünden kimin V I P falan aldığını falan görebiliyorum. Payouts bölümünden istediğim gibi Robux atabiliyorum ama bizim için önemli olan hangi tarafta çok hatırlayamadım. Sanırım ben bulayım geleyim arkadaşlar. Ah, burada. Ee, şimdi burada bütün her şeyi yaptım. Bakın. Y T B R on sekiz to spend dört Robux of group funds for one time payout of Robux from group funds Legend Tura iki bin on bir iki Robux, Freddy Fazbear o da iki Robux ve böylece atmış oldum. Yani kanıtını da göstermiş oldum. Bu arada ne oluyor? Hortum gelmiş. Evet, gösterdim. Yani inanmayanlar inanmıştır sanırım. Ee, şu an Bir tsunami ile karşınız... Tsunami <laughs> diyorum ya. Hortum. Hortum. Aa! Öleceğim. Öleceğim ama ölmedim. Şimdi öldüm aslında. <laughs> Yani böyle reset çıkınca daha fazla canlı oluyorsunuz. Mesela böyle filan. Bakın reset filan çekiyorlar, daha iyi oluyor. Şu an önceki map. Birisine at, şey yapmak istiyorum. Kost, aa böyle bir şey. Luna Park. Luna Park. Luna Park. Luna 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 Park gibi. Ama Luna Park değil sanırım. Şu üste çıkacaklardır herkes. İlk önce ben de buraya çıkacağım. Baş, bakalım başka birileri. Herkes bu bölüme doğru geliyor. Şöyle şöyle. Ay yanlış yaptım. Geç geç hop hop hop. Burada filan hemen kalacağım. Hatta üste çıkacağım. Eğer kötü bir şeyse hmm, hemen diğer Meteor shower. Aa, meteor geliyor. Altı kalsak daha iyi ol- olur bence. Şu, hayır. Düştüm. Ee, düştüm. Aa. Düştüm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düştüm. Ve kapı. Oo, meteorlar yağmaya devam ediyor. Şöyle ben çıkıyorum. Ve inşallah buraya doğru düşmez. Şu üstten de gözlemlenebiliyor. Bana mı geliyor? Oo, çok fena. Şu kızın saçları nasıl? Buna bir yani heykel mi olmuş ne? Bu arada bungee jumping. Şuraya bir atlamak istiyorum yahu. Buradan şöyle yapıp şuradan da çıkmak istemiyorum ama şey yapamıyorum. Neyse. Ana burası da kırıldı. Herkes bizi izliyor. Merhaba bütün izleyenler herkese. Burası şey almadı sadece. Buraya da düşer gibi. Evet düştü. Biraz önce düştü. Ve bu arada hayatta kaldım. Bu arada reset çekeyim.
Kazandım kısacası. Evet. O zaman zafer dansı. Cımdı bımbız, cımdı bımbız, cımdı bımbız, cımdı bımbız. Bu arada gitti. Ve bir çiftlikteyiz. Yani eğlenceli. Şimdi bu arada hala bu kızın renk şeyi hala değişik. Böyle bir şey var mı? Hatta screenshot'unu alacağım. Şöyle. Aa, düştüm. Of. Neyse. Dur. Kar yağışı. Kar yağışı var. O. Girem geçemiyorum ki. Hiçbir yer gözükmüyor. Atlamak zorundayım. Sandstorm, Dodgeball. Ha, objeler uçuyormuş. Ben bizim burada falan da burada falan kalmamız gerek. Bakın arkadaşlar, tam gözükmüyor. Çöl fırtınası. Ve her şey uçuyor. Ölüyorlar sanırım. Evet, ölüyorlar. Bu arada üç dakikadan az bir süremiz kaldı. Yani her bazı, çünkü şu an onda her zaman on dakikalık video çekebiliyorum. Zaten düzelmişti ama ben burada böyle mesela çizim yapmak için filan böyle mesela çizim yapıyorum. Bunun için filan kullanıyorum. Hatta şu an geri sileceğim. Aa, ölüyorum. Dur. Her şeyin altında kalıyorum ben. Bu arada heh. Öldüm. Evet arkadaşlar. Ben bu videonun sonuna geldiğimizi düşünüyorum ama önce burada yazılı bunlar Robux'un kazanılan şeyi, bir de Ozan Baba yüz kırk diye birisi katılmış ama ondan bir gün önce katılsaydı kazanabilirdi. Yani bu, e, bu videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.